Herkese merhaba. Bugünkü açılımımız deste seç olacak. Kırmızı desteği seçmek istiyorsanız enerjinizi buna odaklanın. Gold desteği seçmek istiyorsanız da enerjinize buna odaklanın. Aklınızdaki kişinin duygusu, olası geleceğiniz ve düşüncesine bakacağız. İlk destem Gold destesiyle açılım yapacağım. Aklınızdaki kişinin düşüncesinde geçmişte yaşanan birçok şeyi artık bitirmiş ve size karşı inanılmaz duyguları yükselmiş. Sizi büyüleyici görüyor. Duygusal anlamda düşüncesinde size karşı eylemi, bir şeyler sunmak istiyor. Ve sizinle huzuru tekrardan yakalamak istiyor. Aklınızdaki kişinin niyetinde sizinle beraber tekrardan duygusal anlamda ilişki yaşamak, aranızda geçenleri artık şifalandırmak. Çünkü düşüncesinde sen benimle beraberken, yanımdayken seninle huzurluyum diyor. Peki duygularına bakalım. Tamamen sizle artık tamamlanma niyetinde. Bunun için eyleme geçecek. Duygusal anlamda artık sizinle yüz yüze gelmek istiyor. Çok güzel çıktı kartlar. Peki eylemi olur mu? Evet, size karşı eylemi olacak. Net bir adımla gelecek. Size birçok şey sunacak.
Şu an sizi çok özlüyor. Sizi düşünüyor. Sürekli sizle yaşadığı beraberliği hayal ediyor. Ve net bir şekilde de size bir adım olacak. İlk desteği seçenler, evet, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Niyetinde sizinle tamamlanmak, yüz yüze gelmek istiyor. Evet, net bir adım olacak size karşı. Ve bunu arkadaş ortamında yaşayacaksınız. Arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Belki araya girecekler, size destek olacaklar ve beraber resimde gördüğünüz gibi kutlama ve mutlu olacağınız bir sürece gireceksiniz. Şimdi ikinci desteği seçenler için zamanlı zamansız kolektif açılıma, aklınızdaki kişinin düşüncesi için. Aklınızdaki kişi kadersel olarak maddi anlamda bir şeylerin beklentisine girmiş. Sizinle ilgili sizi artık ona döndüğünüzü düşünüyor. Daha artık net tavırlar almışsınız ona karşı. Bu şekilde aklındasınız ve maddi anlamda da yükümlülükleri çıktı. Bir kart daha seçmek istiyorum. Evet, bu maddi anlamdaki olaylarını hızlı bir şekilde çözmek istiyor. Çünkü aile problemleri de olabilir maddiyatla ilgili. Peki duyguları? Duygularında sizi çok özel görüyor.
Size adaletli davranmadığını düşünüyor. Yani senin hak ettiğin bu değil. Daha fazlasını vermem gerekirdi diyor. Daha çok şey sunmam gerekirdi diyor. Kendine duygusal anlamda da bununla ilgili ister olarak bir dengelenme yaşamak istiyor. Şu an çünkü duygusal anlamda da enerji alanında korkuları var. Peki eylemi olur mu? Şu an duran bir enerjide bir şeyleri görmek istemiyor. İçsel olarak kendine döneceği bir sürece girecek. Biraz yalnız kalacak. Yalnız kaldığı zaman birçok şeyleri düşünme fırsatı olacak. Bir şeyleri netleştirecek artık. Ve sonrasında evet size bir adım atacak. Bu biraz zaman alacak çünkü. Bu adımıyla size bir şeyler sunacak. Yaratıcı eylemlerde bulunacak. Belki bir teklif edebilir, yani mesaj çekip sizi bir yere davet edebilir. Peki bu? Evet. Sizin şu durumunuz, uykusuz geçirdiğiniz geceler. Çünkü karşı taraftan bir beklenti içindesiniz, iletişime girmesini istiyorsunuz. O da şu durumda. Bir şeyleri artık netleştirip evet adım atacak ve bunu da yaratıcı eylemlerle yapacak. Güzel bir gelişmeyle gelecek size. Olacak ama biraz zaman gerekiyor. İkinci destemizin de açılımı bitti. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Pozitif enerjiyle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.